Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber CraftRise Faction'da para kasma videosu çekeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bu videoya like atarsanız beni desteklemiş olursunuz. Hemen hiç vakit kaybetmeden size nasıl Faction'da para kasabileceğinizi göstereyim. Öncelikle zaten herkesin bildiği, oyuna yeni başlamışsanız, sıfırsanız kit yazarak demir set ve kılıç alabilirsiniz. Tabi bunlar benim işime yaramaz artık. Şöyle atayım. Tabi bunu aldıktan sonra aldığınız o kılıçla warp yazın ve oyuncu bossları var. Onlara gidin. Tabi biz VIP'ye gidemiyoruz çünkü oraya VIP'ye özeller gidebiliyor. Ben size bu üç boss'tan aletçi canavarı önermem. Çünkü bilmiyorum, çünkü para kazanamazsınız burada. Sadece bir kerelik gidin bence. Balta ve kazma aldıktan sonra çıkın. Yeraltı canavarı çok karlı ama genelde orası dolu oluyor. Hatta gidelim. Burada P4 set çıkıyor. Yani koruma 4 zırhlar çıkıyor. Ve 300-400K'dan satabilirsiniz. Hemen ölürse hatta kapabilirsem alacağım. İçinden bir şey çıkmadı. Bazen boş çıkabiliyor. Ama ben buradan çok kastım. Ama benim asıl önerdiğim ganimet canavarı. Çünkü elmas blok, yani elmas çıkıyor. Onları blok yapabilirsiniz. Ama burası da çok dolu oluyor. Yani öldürseniz değmez. Çünkü bazen emeğiniz boşa bile çıkabilir. Alamazsınız. Ya da bazen burası da boş çıkıyor. Buraya sabah saatlerinde bence sabah mesela elmas çıktı, adam aldı. Sabah oyuna girdiğinizde direkt şeye gidin. Yeraltı canavarına set kasmaya gidin. Çünkü sabah boş oluyor. Oradan bayağı bir para kasabilirsiniz. Ben bayağı para kasmıştım. 40 milyon kastım. Şimdi zaten bilmeyeniniz yoktur. Var Lapis. Hemen gidelim. Şuradan chest'ten kazma alalım da bu kazma kötü. Şunu alayım. Buradan kazıyorsunuz. Bu arada eğer kazıyorsunuz ve oto satıyorsa, para geliyorsa ve siz sadece lapis kazmak istiyorsanız oto sat. Nasıl? Oto, pardon, otoydu. Buradan lapis var. Onu açık kapalı yapmanız gerekiyor. Böylece lapis size geliyor. Ama ben her zaman açıyorum. Bunları açamazsınız çünkü bunda VIP ve üstü şeyler alıyor.
Buradan kasabilirsiniz. Bazen elmas da çıkıyor. Servet üçünüz varsa bayağı gelebilir. Bende var ama bazen bir tane de çıkabilir. Bakın iki tane çıktı mesela. Bunların da tanesi şey olarak 500 dinardan satabilirsiniz. İki tanesi yazmışım. Şuradan 500, 1500 dinara sattık mesela. Şunları da satalım. Bir de warplardan oduncuya gidin. Odun çok güzel parası var. Bir de hızlı şeyiniz oldu mu? Verimlilik 8. Yani bir tane MVP kiti. Şöyle bakın alın. Yani çok hızlı kırıyorsunuz. 64 tanesini de sonra satabilirsiniz. Şuradan hatta satalım. Burada Hasan abiye 700 dinara satabilirsiniz 64 tanesini. Bu arada şeyin, bakın şuradan göstereyim size. Burada şeyin fiyatı, Kızıltaş'ın fiyatı lapisten fazla. Ama neden lapise gitmeniz gerekiyor? Şöyle söyleyeyim ben size. Lapiste elmas da çıkabildiği için orası daha iyi. Ondan dolayı bence lapis daha karlı. Siz farklı bir şey düşünüyor olabilirsiniz. Ama benim kendi düşüncem lapisin daha kazançlı olması. Bakın şuradan satabilirsiniz. 512 dinar. Yani kâr edersiniz. Ben bu arada kömür kazmanıza bile gerek yok burada. Hem yavaş kırılıyor hem de kâr ettirmiyor. Ben çimen de kasmıyorum, kum da. Yani bunlar şu üçü para ettirmez ama odun, kızıltaş ve lapis gerçekten hiç parası olmayan, VIP'si olmayan kişilere kâr ettirir. O zaman bir diğer para kasma taktiğimiz iksir. Ben yapayım hemen. Varsa tabii malzemelerimiz. Şimdi aslında sıkmak da istemiyorum size. Sadece malzemeleri vereyim. Zaten şunlarla yapılıyor. Güç yaparsanız en çok güçten kâr edersiniz ya da görünmezlikten. Önce Nether Wart'ı koyuyorsunuz iksir tezgahına. Sonra blaze tozunu koyuyorsunuz. Sonra kızıl taşı koyuyorsunuz.
Burada yokmuş. Bakın benim şu an 83 levelim var. Ben genelde kitaba basıyorum çünkü bazen çok güzel şeyler geliyor. Büyüler geliyor. Acayip şekilde para kazanıyorsunuz. Mesela geçen gün bana tamir çıktı. Kitaba büyü bastım. Oradan bayağı bir para kazandım. Adama 1 milyondan sattım. Adam 1 milyondan aldı. Ama diğer başkaları daha ucuz alabilir. Ya da daha pahalıya alabilir. Siz bulabilirsiniz. Buraya koyun. Patlama koruması, darbe, keskinlik. Yani çok güzel bir şey çıkmadı. Patlama koruması 4 para etmez. Bu da denizin şansı aslında edebilir. Güç. Güç 4, patlama koruması 4. Servet. Bakın servet 2. Bunu bir 50K'ya satarsınız mesela. Hep güç 4'ün yanında bir koruma geliyor. What? Alevden çeyreye bastım, kırılmazlık 3 geldi. Bakın bu da çok de yani para eder. Alan olur. Güç 3 çıktı. Verimlilik 3 çıktı. Böyle basabilirsiniz. Verimlilik 3, verimlilik 3 çıktığında örste de birleştirebilirsiniz. Keskinlik basıyorum, ayrıtma geliyor. Koruma 3, verimlilik 4. Mesela verimlilik 4'ü baltanıza, kazmanıza basabilirsiniz. Tabi bana hiç şey gelmedi, güzel büyü gelmedi. Ama geldiğinde gayet pahalı bir paraya satabilirsiniz. Gücü şöyle satın. Yani adam at sonra parasını atacağım derse atmayın. Market var. Markete nasıl eşya koyacağınızı hemen göstereyim. Mesela atıyorum ne koyabilirim? Şu demir kaskı mesela. Market sat yazıyoruz. Bir yapıyoruz. Çünkü bir adet eşya ve elimizde tutmamız gerek, bir dinar diyelim. Siz şu ikinci yere istediğiniz fiyatı yani koyabilirsiniz. Mesela bunu daha pahalıya da satabiliriz. Şöyle %1000 yapalım. 1000 dinara koydum mesela. Tabii ki alan olmayacak bunu. Kimse almaz. Mesela eğer tabii ben VIP'yim var, nasıl para kasabilirim diyorsanız VIP ham madde var. VIP ham maddede gerçekten çok güzel şeyler var. Bakın.
VIP, burası VIP ham madeni. Elmas falan var. Gerçekten karlı. Ama aralarda taş olması yani birazcık envanterinizi çöp doluyor gibi bir şey oluyor. VIP Plus madeninde aralarda bloklar da var. Yani en üst level, en pahalı olarak altın blok var ve hiç taş yok. MVP ve MVP Plus madeni en fazla kazandıran şey zaten. Ben MVP olduğum zamanlarda 1 trilyon param vardı. Zaten oyunu bırakınca da bütün hepsini Skyblock'a geçirdim. Buradan bence kazandığınız parayı şey yapın. Chat'e yazın. Mesela 500 milyonunuz mu var? Deyin ben P15 marketinde P15 satan deyin. Adam da size MSG'den yazar satan, direkt alın. Mesela adam P10 arıyor. O adam P10 alıp madeni hızlıca kazacak. Parası, ben önce benim de kazmam yoktu. P8'de kazıyordum. Tek tek kazıyordum. Kaz yapınca birazcık daha hızlı kazıyordu da gene tek tek kazıyordum. P10 birazcık daha hızlı kazıyordu. Tek tek kazıyor ama kaz yazdığınızda bir P15 etkisi gibi bir şey oluyor. Mesela adam kaz yazdı az önce. Dediğim gibi böyle şeyler çok şey. Site market var. Mesela buradan anahtar alınıyordu buradan ama yok. Mesela çok para yatırıyorsanız P30 kazmalar var. Mesela bu 10, mesela atıyorum 5 tane bloğa tek atıyor. Arda arda. Bir CPS'e 5 bloğa tek atıyor. Mesela adamlar 5 saniyede bir MVP ham maddesini bitirdi. Yani para kasma taktikleri bunlar. Benim size en çok tavsiye ettiğim tabii ki güç iksiri ya da görünmezlik iksiri yapmasını biliyorsanız en çok görünmezlik iksiri size kar getirebilir. Ben güç yapmasını biliyorum. Güç çok satılıyor çünkü sürekli klan savaşları oluyor. Klan savaşı olduğu için de millet güç iksiri lazım oluyor. Hız alan çok oluyor. Ender Pearl mesela klanınız varsa şurada. Klanınız varsa bir klana gidin. Köylülü bir klan olması gerek ama orada pembe kıyafetli bir köylü olması gerek. Çünkü bir tek ondan Ender Pearl çıkıyor. O adamdan mesela ilk başta Ender Pearl çıkmıyor. Onunla takas yapıyorsunuz. Level arttıkça Ender Pearl çıkıyor. O Ender Pearl'lerden Yani fiyatı değişiyor. 7 zümrütü alıyor, şey alıyor. Tabii ki zümrütü de eğer hiçbir şeyiniz yoksa al sat yazın. Buradan satın al deyin. Madenler deyin. Buradan 64 tanesini 57.000'den alabilirsiniz. 58.000. Ama 5 tanesini atıyorum. Bir tane şey veriyor diyelim. Kâr ediyorsunuz yani bir tane 5 tane zümrüte bir tane ender pearl veriyor diyelim, kâr ediyorsunuz. Ya da böyle beyaz önlüklü köylüler var, harita falan satıyor, onlar da çok değerli. Benim tavsiyem size klan savaşlarına hiç bulaşmayın, çünkü ben bulaştım, klanım alt üst oldu. Bırakın diğerleri bulaşsın, siz sadece onlara güç 2 falan yetiştirin. Güç 2 iksirlerini gerçekten çok, mesela ben bazen 20 bine bile koyabilirsiniz çünkü satan olmuyor ve o adamın çok ihtiyacı oluyor o iksire. Klan ele geçirilmek üzereyken mecburen alıyor. Hız iksirleri çok alınıyor. Görünmezlik iksirini kimse klan savaşında almıyor. Gapple satabilirsiniz. Marketinize 500k'dan enchli Gapple koyabilirsiniz. Mesela o ilk başta kit yazıp kit yazdıktan sonra elmayı benim gibi yere atmayın. Mesela PH'de gideyim. Şurada vardır illa elma bir tane. Bakalım. Evet, bu elmayı mesela enchli yapalım. Enchli elma da satılıyor çünkü. 64 tanesi 500 binden. Böyle warp'la eğer para harcamadan yapmak istiyorsanız ganimet canavarından elmas, demir, zümrüt, altın düşüyor. O altınlarla blok yapıp enchli elma yapıp satabilirsiniz. Ama 64 tanesi 500 bin oluyor. Ben satıyorum. Yani şu an marketim boş. Galiba bir bug olmuş. Marketteki eşyalar silinmiş. Benim de edit vardı markette. O da silindi. Kötü oldu. Neyse elmayı yiyeyim bari. Yani dediğim gibi MVIP'siz, VIP'siz ya da para kasma şeyleri bu kadar. VIP'li kasma yerleri, VIP ham madde, VIP bossları. VIP bosslarından bu arada Troll Lobo'ya çok giden oluyor. Dolu oluyor, bayağı dolu oluyor. VIP, MVIP'm olduğunda gitmiştim, çok dolu oluyor. Ateş Goblin'den bence gitmenize bile gerek yok. Büyülü elma düşüyor. Yani çok da düşmüyor. Benim tavsiyem size vadi bekçisi. Orada hatta şey bile var. Yani bir yer var. Şu an size gösteremiyorum. Vadi bekçisini aşağı atıyorsunuz. Orada merdivende duruyorsunuz. Size hem vuramıyor hem de siz onu rahat bir şekilde öldürebiliyorsunuz. P Eğer P6'nız varsa, vadi bekçisinden kaçmışsanız 500k, 400k satabilirsiniz. Taktikler bu kadar. Bu videolukta bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
That's the only thing I know. You used to call my place home, 'cause we never felt alone. You're the only one I want, that's the only thing I know.